Sektöre girişiniz nasıl oldu? Madeni yağın yerlileşmesinin önemi nedir Türkiye'de bizler için?
Bizim savunma sanayimiz mutlaka milli yağlarla yağlanmalı. Çocukluk hayalimiz bu. Çok önemli bir hayal. Çünkü o günlerde radyodan dinlenirken kafamıza şey olmuş artık bu. Yakıt vermiyor. Bugün de var o şirketler. Hemen kesiyor ambargo ve yağı vermiyor. Ve sizin uçağınız havalanamıyor.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Büyük Patronlar programımızın bugünkü konuğu Koçak Speedol kurucu ortağı Yusuf Koçak. Yusuf Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bulunduğunuz sektörle ilgili sorularım olacak ama ilk olarak sizi daha yakından tanımak istiyoruz. Kısaca bahsedebilir misiniz? Sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ee, bizim sektöre geçişimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, oldu. O dönemde sektör e, bu kadar çok üreticinin olduğu bir dönemler değildi. Kardeşim ve babamla birlikte maden yağı imalatı yapmayı planladık. O dönemlerde başladık. O günden bugüne kadar bir süreç devam ediyor. Ee, ilk dönemimiz e, Ümraniye'ydi. Sonra Kurtköy, Kurtköy'den Gebze'ye geçtik. Şu anda Gebze'deki tesisimizde hizmet veriyoruz. Düzce'de bir büyük bir tesisimiz başladı inşaata. Nasip olursa beş yıl içerisinde de Türkiye'de üç fabrikayla üretim yapacağız. Değişik sektörlerde, değişik alanlarda bu üç fabrika hizmet verecek ülkeye.
Evet, peki o değişik sektörleri biraz daha açalım istiyorum. Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
Son zamanlarda gelişen biliyorsunuz bir e, savunma sanayi e, projeleri var ülkemizde. Evet. Türkiye'de ilk e, uçak motoru T E I tarafından geliştirildi. P D yüz yetmiş e, bu motorun e, motor yağlarını bizim yağları geliştirerek yaptık T E I ile beraber ve on aydan geçirdik. Ondan sonra P, e, T S bin dört yüz ile devam ettik. T S bin dört yüz Gökbey helikopterlerinde ve diğer uçaklarda kullanılacak, uçan araçlarda. Bunların testlerinin yapılması, üretimlerinin yapılması ile ilgili ciddi projelerden, ciddi testlerden geçtikten sonra biz havacılık yağlarını tamamen ayırıp bununla uzmanlaştığımız başka bir yerde yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki beş yıl içerisinde de sırf havacılıkla ilgili veya ve de savunma sanayi ile ilgili tek bir ayrı fabrikamız olacak nasip olursa. Biz havacılıktaki yağlardan başka bir de uçakların donmasın diye üzerlerine dökülen bir sıvı var.
E, o sıvıları da geliştiriyoruz. Özellikle kışın çok önemli bu sıvılar. Uçakların üzerlerindeki buz oluşumunu engelliyor. E, dolayısıyla ayrı ayrı yerlerde, ayrı ayrı şehirlerde ayrı ayrı sektörlere hizmet eden fabrikalar planımızın içerisinde var.
Ben de zaten not almıştım Türkiye'nin ilk yerli ve milli motor şanzıman yağlarını ürettiğinize dair. Aslında hem çalışmaların detayını biraz daha isteyeceğim ve akabinde şunu da sormak istiyorum. Madeni yağın yerlileşmesinin önemi nedir Türkiye'de bizler için?
Öncelikle bu birçok şeyin yerleşmesi çok önemli. Yani bizim kendi motorumuzu kendimizin üretmesi, kendi ülkemizde üretilmesi ve bu motorun içerisinde gezecek, ona soğutma, yağlama yapacak ürünü de kendi firmamızın üretmesi fevkalade önemli. Bunu bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda ülkemiz yaşadı. Savaş uçaklarımız havalanacağı zaman motor yağlarını bulamadık. Çünkü bu tür savaş durumlarında ilk e, ambargo bu tür ürünlerde kullanılıyor. Yağ, yedek parça gibi ürünlerde. Siz bunu yerleştirdiğiniz zaman bu konuda bağımsız oluyorsunuz. Her ne kadar içerisinde kullandığımız ham maddelerin bir kısmı değişik ülkelerden veya değişik coğrafyalardan gelse de sonuçta üretimi siz burada bağlıyorsunuz, pişiriyorsunuz, yapıyorsunuz. Ee, bunun yerlileşmesi fevkalade önemli. Bence birçok parçadan daha fazla önemli. Çünkü yağ olmasa şey yapamazsınız. Ama biz yedek parça eksiğiniz var. O bir makineden çıkarıp ona bağlayabilirsiniz. Ve bu çok acil karar vermeniz lazım. Çünkü her gün her dakika her şeyler olabiliyor. E, malum yanımızda. Dünyada hiç savaşlar bitmiyor. Bitmeyecek de. Hiçbir zaman savaşların olmadığı bir gün bu dünya yaşamayacak. Yani bu dünyanın var olduğundan beri var. O zaman biz ne yapmak zorundayız? Kendi ürünümüzü kendimiz yapmak zorundayız. Hani derler ya, ülkeler dost olmaz. Ülkelerin çıkarları vardır. Yani çıkarınız olduğu kadar dost olursunuz. Yarın sabah en iyi dost olduklarınızda kötü olabilirsiniz. Biz her şeyi biz kendi ülkemizde yapmak zorundayız. Yapabildiğimiz kadarını. Ee, onun için yerlileşmesi, millileşmesi, yerleşmeden bence daha önemli bir kavram. Milli olması, yani milli insanlar tarafından bu ürünlerin yapılması ve pazara sürülmesi çok fevkalade önemli.
Hı hı. Ee, havacılık sektöründe insansız hava araçlarının etkisi ne yönde olacak? Aslında baktığımız zaman insansız hava araçlarında oldukça e, iyi bir konumdayız ve çalışmalarımız da var. Genel itibariyle havacılık sektörüyle de bunu ilişkilendirdiğimizde yorumlarınız neler olacaktır?
Tabii benim şey konum değil, hani bizim konumuz yağ buna benzer ama e, sokakta bir insan olarak e, baktığınız zaman Teknoloji hızla ilerliyor ve insansız hava araçlarında da Türkiye rakiplerine geçti, geçmek üzere birçok yol aldı ve son günlerde de başarılar hepimiz tarafından basında görülüyor, takip ediliyor.
Tabii. Hı hı.
Ee, bu tür konularda girilmeyecek yerlere girebiliyorsunuz. Bir insanı yetiştirip oralara e, pilot yapmak falan daha zor tahmin ediyorum. E, tabii çok bildiğim bir konu değil. Başka bizim uzmanlığımız yağ olduğu için. Ama insansız hava araçları, insansız araçlar, insansız trenler, artık bunlar çoğalıyor. Teknolojiyi de yakından takip ediyor artık Türkiye. Onun için insansız, yani içerisinde operatör, pilot adını ne koyarsanız makinesine göre değişen isimlerde bunların olması gayet ülkemiz için, ülkemizin refahı ve selameti için çok önemli gelişmeler. İnşallah bugünlerin çok daha ilerisine gideceğiz bu süratle gidersek.
Hı hı. Aynı zamanda silah e, üretiyorsunuz.
Silah üretmiyoruz. Evet, silahlara üretilen yağları yapıyoruz.
Yağları yapıyorsunuz.
Malum e, Türkiye'de şu anda çok güzel bir silah yapıldı, M P T elli beş. E, bu silahın e, kış şartlarında da çalışıyor olması lazım. Ya bir şey düşünün. Bugün bu ülkede veyahut da bir e, savunma sanayinde çok iyi bir silah yaptığınızı kabul edin. Silah yapıyorsunuz ama o silah yaptığınız zaman bunu kış şartlarında ve yaz şartlarında sorunsuz çalışması lazım. Yani cephede olduğunuz zaman, silah tuttuğunuz zaman bir defa atmazsa e, bu e, büyük problem. Buna kullanacağınız yağın ne donması, donmayacak. E, sıcakta çok iyi çalışacak, iyi soğutma yapacak, iyi yağlama yapacak. Bunların hepsini bir araya aldığınız bir ürün geliştirmeniz lazım. Bu ürünü eğer silahın yanında kullanamazsanız e, silah çok kaliteli bir silah da işe yaramıyor bu sefer.
Tabii ki.
Dolayısıyla bunu yerlileştirdik, millileştirdik. Şu anda e, pazara sunduk. E, birçok ülkeden de e, küçük siparişler almaya başladık. Tabii yavaş yavaş oluyor bazı şeyler. Bizim uzmanlığımız daha çok yağ olduğu için teknoloji büyüdükçe, Türkiye'de teknoloji geliştikçe biz de onlara uygun yağları geliştiriyoruz.
Hı hı. Aslında çok önemli bir e, alana hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Buradan aklıma şu da geldi. Aslında tam olarak silah üreticisi değilsiniz ama hep bir söz vardır. Silah üreticileri aynı zamanda savaşı desteklemiş mi oluyor gibisinden. Bu konuyla ilgili düşünceniz nedir?
Benim yani şahsi düşüncem, yani silah üreticilerinin veya buna benzer makine yapanların savaşı desteklediği yönünde değil. Savaş zaten çıkıyor.
Yani savaş silah satılacak diye çıktığını düşünmüyorum. Bunun sebepleri olabilir. Petrol olur, doğal zenginlikler olabilir, işte iki ülke arasındaki su olur, bir şeyler olur. Fakat teknoloji savaşta çok yukarı çıkıyor. Çünkü bugün kullandığımız birçok teknoloji savaş endüstrisinden çıkan teknolojiler, uzay endüstrisinden çıkan teknolojiler. Ben silah üreticilerinin hani ya şurada savaş olsun da silah satalım şey yapacaklarını bilmiyorum. Yani kendi şahsi kanaatim. Zaten savaş çıksın diye böyle şey yapmaya gerek yok. Zaten çıkıyor yani savaşlar.
Evet. Peki yağda hem havacılıkta hem silahta e, üretiminiz var. Başka hangi alanlarda var?
Bizim e, havacılıkla ilgili serüvenimiz aslında e, bir beş altı yıllık bir şey. Biz bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri zaten yağ üretiyoruz. Otomotiv yağları üretiyoruz. Endüstride kullanılan metal işleme yağlarını üretiyoruz. Gresleri üretiyoruz. Motosiklet yağları üretiyoruz. Ee, uzun yıllardır e, devlet demiryollarının, deniz kuvvetlerinin, Milli Savunma Bakanlığı'na ait e, ihalelerin birçoklarında varız. Havacılık aslında son gelişen teknolojiyle birlikte bizi iteledi, zorladı.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Bu üretiminizi dünyaya yönelik, yani dünya ile rekabetteki etkisi ne olacaktır?
Şimdi biz ilk şirketi kurduğumuz gün, o günün şartlarıyla otomasyon bir tesis kurduk. Bugün de hep yeniliğe çok dikkat ediyoruz. Ya bugünkü teknoloji ne gerektiriyor? İşte makinelerimizden tutun da laboratuvarımıza kadar. Dünya evet büyük gibi gözüküyor. Uzaydan baktığınız zaman küçücük. İçinde olduğunuz zaman kocaman. Uçağa bindiğiniz zaman küçücük kalıyor. Yani aslında çok böyle bir yerlere ulaşmak çok zor değil. Bugün Amerika'da depomuz var. İşte Almanya'da bu aylarda başlayacağız. Dünyanın birçok yerinde de ürünümüzü satıyoruz. Sattığımız ürünler de dünya teknolojisinde, yani şu anda mevcut konumda en yüksek performanslı olanlar. Yani alt seviyedeki ürünleri yapmıyoruz ve pazarlamasını çıkmıyoruz. Ee, Bu yıl içerisinde Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa merkezli kendi yerlerimizden başlayarak dağıtımları da yapacağız. Dünya pazarına girmek isterseniz giriyorsunuz. Zaten ilk şirketi kurduğumuzda da markamız Speedol. Yani biz biz dünyaya açılmayı hedeflediğimiz için bu marka üzerinde çok durduk. Yani herhangi bir yerel isim, herhangi bir şey koymadık. E, farklı bir, dünyada her yerde anlaşılabilecek veya başka bir anlama, başka bir telaffuza gelmeyecek bir isim geliştirdik. Yani hedef dünya pazarı.
Hı hı.
E, dünyada olmak zorundayız. Sırf Türkiye yetmez.
Tabii ki.
Yani kabuğu patlatmak zorundayız. E, Madencilik sektörü var. İşte e, motosiklet sektörü var. Çok ciddi bir sektör. Ondan sonra e, termik santraller var. Yani yağın kullanmadığı bir alan yok. Tabii bazılarında daha çok pazar payına sahip olabiliyorsunuz. Oraya ağırlık çok veriyorsunuz. E, marin sektörü var. Dünyanın her yerinde e, yüz ölçümün birçoğu deniz, e, deniz araçları var. Dolayısıyla madeni yağ e, teknoloji takip edip pazarı iyi koklamak lazım. Yani sekiz saat on saat yetmiyor. E, böyle bir sıkıntımız var.
Ama şu an önceliğiniz havacılık sektörü mü?
<laughs> Bizim hayalimiz daha doğrusu. Çünkü bizim çocukluğumuzda bu yetmiş dört Barış Harekatı'ndan böyle kafamızda kalan bir şey bu. Yani bizim savunma sanayimiz mutlaka milli yağlarla yağlanmalı.
Evet.
Bir sabah bir kalkarsınız, yağı bulamazsınız. Orada askeriniz tüfekle birlikte bekler ve tüfek donduğu için kış şartlarında ateş edemez. Bir askerin maliyeti, bir kişinin maliyeti yok ki öyle bir maliyet.
Yok.
Yani onun için bunu biz yapmak zorundayız. Yani ithal edilemeyen, gelemeyen bir ürünün karşısında biz dimdik burada duruyoruz. Diyoruz ki biz bunu yaparız. Zaten kurumlar da bunu biliyorlar. Diyorlar ki bu firmanın bu konudaki hedefi kar değil. Tabii ki biz bir ticari firmayız. Kar etmek üzerine kurulduk. Geçinmemiz lazım. Ama e, şeye baktığınız zaman savunma sanayindeki ilk hedefimiz kar değil.
Evet.
Yani bu memlekete olan bir borcumuz. Yapabiliyorsak, imkanlarımız da varsa ki var, o zaman yapacağız. Yapmak zorundayız yani.
Hı hı. Ve çocukluk hayalinizi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz aynı zamanda.
Çocukluk hayalimiz bu. Çok önemli bir hayal. Çünkü e, o, o gün o günlerde e, radyodan dinlenirken çok böyle kafamıza ya, şey olmuş artık bu. Yakıt vermiyor. Bugün de var o şirketler. Hemen kesiyor ambargo ve yağı vermiyor ve sizin uçağınız havalanamıyor. Bu ne demek yani, düşünebiliyor musunuz? E, eliniz kolunuz bağlı. Ama baktığınız zaman e bugün tabii o günleri aştık, geçtik. E, fakat yarın sabah işte Rusya'nın başına gelenleri görüyoruz. Yarın ne olacağı belli değil. Avrupa'nın göbeğinde daha düne kadar soykırım oldu. Bugün başka savaşlar, öbür tarafta başka şeyler. Devamlı kaynıyor ortalık. Siz, biz güçlü olursak ancak e, rahat edebiliriz. Evet. Güçlü olmak zorundayız.
Türkiye içinde çok sayıda firmayla anlaşmalı olarak mı çalışıyorsunuz?
Türkiye içinde tabii firmamız eski olduğu için özellikle Türkiye'nin birçok noktasında bayilerimiz var. Bu bayilik sistemi de farklı işliyor. İşte otomotiv bayiliği var, motosiklet bayiliği var, endüstriyel yağlarla ilgili olanlar var. E, ihalelere, kurumlara giren kendi ekibimiz var. Projeler üzerinde çalışanlar var. E, şirketin içerisinde böyle bölüm bölüm Bir de fason üretimlerimiz var. Uluslararası bazı firmaların fason üretimlerini de yapıyoruz. Böyle ayrı ayrı bölüştürdüğümüz ayrı ayrı gruplarımız var.
Peki şu an gelecek hedeflerinizde ne var?
Gelecek hedeflerimizde işte önümüzdeki beş yıl içerisinde hedeflediklerimizde Türkiye'deki fabrika sayımızı üçe çıkartmak. Şu andaki mevcut olduğumuz Gebze tesislerimiz on üç dönümlük bir tesis. Otomasyon üretim yapan, güçlü bir laboratuvar olan Düzce'deki tesisimiz elli dönüm üzerine yapılacak. E, tesisin içerisinde kendine ait misafirhanesi, işte konferans salonları, büyük bir Ar-Ge merkezi. Onun haricinde Ankara bölgesinde de sırf havacılıkla ilgili. Diğer taraftan da ilerleyen e, yurt dışındaki depo e, bölümlerimiz olacak. Hedefler içerisinde elektrikli yağlar var. İşte elektrikli araçlarda kullanılan ürünler var. Onlarda tabii üretim çok az.
Evet.
Soğutma sisteminde kullanılanlar var. Ee, ama ağırlığımız endüstriyel alanda olmak zorunda. Durum onu gösteriyor. Hani demin de bahsettik ya, iyi bir tesisimiz var.
Hı hı.
Ben e, kurumlardan özellikle yurt dışından çok pahalıya gelen veyahut da e, gelmesi zaman alan şeyi önemli değil miktarı. Ama stratejik bir ürün.
Hı hı.
Onu bize söylesinler ya bunu yapabilir misin diye. Bizim fabrikamızın, yani bizim bu fabrika, bu ülke burayı kullansın istiyoruz.
Hı.
Kullansın burada, yani dışarıdan bir şey getirmeye gerek yok. Bununla uğraşmaya gerek yok. Biz bunu yapabiliyorsak, ki yapamayacak diye bir şey yok. Yapmak zorundayız zaten. Neyi yapamayacak ne var yani?
Üretimimizi kendimiz yapalım.
He. Yapaca- yapacağız bunu. Bu burada olsun. Adam diyor ki abi gerek yok zaten internetten giriyorum diyor, oradan geliyor. Ya sen bugün internetten giriyorsun. Yarın kredi kartının kilitlenmeyeceğini, bir şey olmayacağını nereden biliyorsun? Önce planını kur. Sonra yine git al. Nereden alıyorsan. Yani çok akıllı olmaya veyahut da bir şey yapmaya da gerek yok. İşte hep demin de bahsettiğimiz gibi Rusya meselesi, işte diğer ülkeler, e, ambargoda olan birçok ülke var şu anda. Yarın hangi ülkenin başına ne geleceği belli olmaz. Biz kendi sistemimizi kuralım. Yine bahsettiğim gibi stratejik ürünlerde kuralım. Basit ürünlerde kurmamıza gerek yok. Zamanımızı ona harcamamıza gerek yok. Bu fabrika bu ülkenin, hepimiz bunun laboratuvarından, imkanlarından, tesislerinden en üst seviyede faydalanmak zorundayız.
Evet.
Böyle çok iyi ülkemizin yetiştirdiği bürokratlar var. Üst seviyede bürokratlar var. Kendisi bizzat bununla ilgilenen insanlar var. Neden bu benim ülkemde yapılmıyor? Neden şu olmuyor? Ama tam tersleri de var. Ya ne gerek var? Bununla mı uğraşacağız? Bunu ben test edemem. Ama tabii ilk bahsettiğim daha fazla olduğu için başarıyoruz.
Hı hı. Evet.
E yoksa öbür türlü der ki ya ben bunu kullanıyorum. Niye test edeyim ki? E, O modellerde e, her zaman oluyor. Ama iyileri daha fazla. E, T E İ sahip çıkmasaydı biz uçak motor yağını nasıl yapacaktık? Yani burada e, Mahmut Akşit Hoca bizzat kendisi ilgilendi. Bu uçak motor yağlarının milli olması lazım. Yerli olması lazım. E, şöyle olması lazım. Buna benzer e, birçok isim de var. E, işler böyle gelişiyor.
Ve umarız ki devamı da gelir.
Evet.
Önceliğimiz kendi üretimimiz olması gerekiyor kesinlikle.
Evet. Evet.
Peki son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Hep beraber çalışacağız. Yorulmak yok.
Evet. Çalışmaya devam.
Yor, yor, evet, bir işimiz bittiği zaman hemen başka işe koyulacağız. Böyle kafamızda hep böyle sorunlarla bilmem nelerle değil de e, nasıl yaparız, nasıl ederiz, nasıl bu işi çözeriz? E, yani yapma odaklı, problem odaklı değil. E, bu şekilde ülkemiz de gelişecek, biz de gelişeceğiz. Dünyada söz sahibi olacağız. Başka çaremiz yok yani.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.